Fenerbahçe'yi konuşacağız. <laughs> Konuşsam mı konuşmasam mı bilemiyorum. İnşallah Fenerbahçeliler böyle beni mimlemezler, linçlemezler. Fenerbahçe'yi şöyle sormuşsunuz. Genel seçim olacak onlarda da bir kongreleri var. Burada Ali Koç mu seçilir, Saadettin Saran mı seçilir? Zaten Aziz Yıldırım açıkladı katılmayacağını. Şimdi Ali Koç çok zeki bir adam. Harita, <laughs> haritalarını kontrol ettim. Ali Koç'un da Saadettin Saran'ın da. Ee, Ali Koç'un haritasında on iki yılda bir gelen çok özel bir etki var. Tam da böyle seçimin olacağı zaman da gerçekleşecek. Kesinlikle astrolojik danışmanlık aldığına yüzde yüz eminim ben. Ama şimdi iki oturum olacakmış burada. on üç on dört Eylül'de birinci oturum, çoğunluk sağlanmazsa yirmi yirmi bir Eylül'de ikinci oturum gerçekleşecek. Her iki tarihe göre bakmak durumunda kaldım ben de. Her ne kadar Ali Koç'un haritasında çok şanslı bir etki olsa da ben Saadettin Saran'ın haritasını daha güçlü görüyorum açıkçası. Ama çok çekişmeli bir seçim dönemi geçecek, onu söyleyebilirim. Ama ben Saadettin Saran'ın kazanacağını düşünüyorum astrolojik açıdan.